Siz hani bu değişim zordur. Siz bu sosyolojiyi görüyor musunuz toplumda? Bu aşırı kutuplaşma, aşırı ideolojik işte kutup kutuplaşmalar, kamplaşmalar var.
Evet. Ben şunu söyleyeyim.
Bir kırılma var mı?
Şöyle hep beraber düşünelim bunu. Yani bunu bir sohbet gibi ele alacak olursak hocam. Dönüşüm arzusu zordur ama dönüşüm fikri başladığında onu durdurmak daha da zordur. Ben toplumun e, iki bin onlardan bugüne e, neredeyse e, bütün iktidar imkanlarına rağmen toplumun yüzde ellisinin bu düzen yanlıştır, bu sistem yanlıştır, buna hayır diyoruz dediği bir dönemden geçtiğimizi ve bunun olgunlaştığını düşünüyorum. Esas odaklanacağımız konu budur. E, bütün iktidar olanaklarıyla, bütün toplumun daha popüler beklentilerine cevap veren e, ve bunu böyle ikame etmeye çalışan bir siyaset anlayışına karşı toplum geniş evrende hayır, bir şeyler yanlış gidiyor, toplum böyle yaşaması doğru değil. Ciddi reaksiyoner bir muhalefetle biz bunun karşısındayız ve bunu istemiyoruz diyen bir yüzde elli bunu çok net tarif etti ve bu dönüşümün kendisi de büyük şehirlerde öne geçen bir tempoyla karşımızda yeni bir olgu oluşturdu. Partilerden bağımsız bunu görmemiz gerekiyor. Toplum bence Türkiye'de büyük şehirlerden başlamak üzere, büyük şehirler her zaman toplumsal dönüşümün e, lokomotifi olmuştur. E, bu sistemin, bu yöntemin Türkiye'ye yakışmadığını, Türkiye'nin toplumsal yapısıyla beraber daha iyi hak ettiğini, bu yaşananların aslında Türkiye'nin gerisinde kalacak durumlar olduğunu defalarca her türlü küçük vakada e, öne koyan bir tavırla e, ortaya koydu. E, tabii e, toplumun böyle her iki kişiden bir kişi diye kodlanması neredeyse bu ayrıştırma dili açısından Türkiye'ye en büyük zarar veren konu. Ben e, ruhsal olarak da e, gönlünde e, insanı insandan ayırmayan, öyle bir evrene inanmayan, insanların e, çok merkezde, çok dip noktada bir yerde aynı şeyi yaşadıklarına inanan birisiyim. İhtiyaçların ve beklentilerin aynı olduğunu, duyguların aslında farklı yerlerde ifade edilse bile aynı duygular olduğuna inanıyorum. E, Türkiye toplumu, Türkiye'nin daha iyi olması, e, daha risksiz olması, gündelik hayatın daha huzurlu olması e, gerektiğini <laughs> çok söylüyor ve buna inanıyor. E, Biz de baktığımızda bunun aslında toplumsal ayrışma değil, toplumsal bütünleşme noktası olduğunu, siyaseten konuşulan şeylerin sanal olduğunu, aslında toplumun beklentileri zemininde çok güçlü bir toplum güçlenmesi, toplumun bir araya gelmesi arzusunun yüksek olduğunu, siyasetçilerin bunu büyük oranda tahrip ettiğini düşünen bir anlayıştan bunu ifade etmeye çalışıyorum. Fatih örneğinde de bunu anlat, anlatıyorum. Bence toplum ayrışan değil, birleşen noktaları arıyor. Birleşen noktaları vermedikçe de, ayrışan noktaları altını çizdikçe de bu bir kadere dönüşmüş gibi ilerliyor. Yeni siyaset bunu parçalayacak bence. Yani bence biz bunları temsil etmeliyiz yani.
Siz o siz o Fatihli misiniz? Öyle sanki o, o, ya o yani İstanbul'da bir semtten olduğunuzu okumuştum bir yerden.
Ee,
Koca Mustafa Paşa mıydı? Evet, Mustafa Paşa.
evet Koca Mustafa Paşa, e, ben Erzincanlıyım.
Evet.
Erzincan'da doğdum, büyüdüm. Ben e, kendimi Yıldıray Hocam tarif etsem Anadolu çocuğu diye tarif ederim. Bunu öylesine söylemiyorum. Politik bir söz diye değil. Hakikaten duygularım da hala öyledir. Ee, sabahları kalktığımda kaçınılmaz olarak müzik listemde ilk önce türkü açarım. Yani öyle bir e, alışkanlığım vardır.
Bunun kendisinin e, İstanbul'da buluştuğu bir yan var. Benim ailem e, Koca Mustafa Paşa'daydı, büyük ailem. Biz Erzincan'da e, henüz daha İstanbul'a göçmeden e, yaşadığımız günlerde İstanbul'dan bize fotoğrafların geldiği semt Koca Mustafa Paşa. Da, dayımların güzel fotoğraflarıyla bize. Sonra biz de tabii çekip yanlarına getirdikleri yer orası oldu. Ardından tabii İstanbul'un farklı semtlerinde yaşadık, dolaştık. Ben yirmi altı yıllık Fatihliyim ama şu özelliğimle. doksan sekizde İstanbul Üniversitesi'ne başladım. İşte doktorasını da, <laughs> da henüz bitirdiğim o kesintisiz bir süreç. E ama bu arada Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne girdim iki bin beş yılında. O da e, tarihi Yarımada'daki tarihi binalarda e, üç ana yerde çalıştık. Birisi Amcazade Hüseyin Paşa Medresesi Sofular'da. Hemen meydanın ortasında evet. Çok e, ne yazık ki çok hor kullanılmış ve e, değerini bilinmemiş bir yapı. Bir diğeri Beyazıt Medresesi, e, hemen Beyazıt Camii'nin karşısındaki Beyazıt Medresesi'nde Hat Sanatları e, Müzesi olan binada. Bir diğeri de Sultanahmet Camii'nin altında fil ahırları vardır. Tarih pek bilinmez.
Hı hı, evet, evet.
Oralardaki, onun altındaki alanlarda on beş yılım geçti.
Dükkanlar falan vardı değil mi? Oralarda öyle bir şeyler vardı.
Evet, evet. Yani Ayasofya İmareti'yle beraber. İşte bu on beş yılın sonunda iki bin on dokuzda Ekrem Başkanımız İstanbul kazanınca bu defa yolun karşısına geçtim tabirle. Saraçhane'de bu taraftan bu tarafa. Saraçhane ana binasına geçip beş yılda orada görev yaptım.
İ B B Miras sizin değil mi?
Ee, evet.
Bu şeyin adı.
İ B B Miras da çok anılıyor, e, anılıyor. Fakat aslında ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde dokuz daire başkanlığı yönettim. İ B B Miras bunlardan biriydi. Hı. Ve bu birisi de olmayan, e, bizden önce e, mevcut olmayan bir yapıyı inşa edip aslında bunun böyle olması gerektiğini anlatmaya çalıştığımız ve çok başarılı işleriyle bizi gururlandıran bir alandı.
Evet, o gerçekten onun hakkını vermek lazım. Gerçekten çok başarılı çalışmalar yapan bir şey. İ B B Miras.
Evet. İ B B Miras e, yapısıyla beraber e, İ B B'de dokuz daire başkanlığı, bu İ B B'nin yapısının üçte biri oluyor üstadım. Üçte birlik bir yapısını yönettiğimiz bir alan oldu. Ya tabii hacmi, gücü, e, yetkileri bakımından anlamlıydı. Özellikle insana dokunan alanlar. İmardan e, kentsel dönüşüme, oradan Boğaziçi alanlarının korunmasından kültür dairesine, tarihi alanların e, restore edilip tekrar değerlendirilmesinden sosyal hizmetlere, yoksulluk tabanlı çalışmaları da ben yönettim İ B B'de. E, çok geniş insan odaklı ve bunların her birisinin alt e, seçenekleri çok yaygın olan bir alandaydı. Benim ilkelerim gereği de çok anlamlı çünkü insana dokunan, insanın ihtiyaçlarını gözeten bir e, devlet e, arzusu olan, buna inanan birisiyim. Bence devlet insan içindir. Yani e, insan devlet için değildir. Yani bunu doğru yerine yerleştirmek gerekiyor. Bu söylem her zaman herkesin tekrar ettiği bir şeydir ama bunu ilkesi olarak benimsemek bambaşka bir şeydir. Ben Türkiye'de insanın çok sahipsiz olduğunu, e, çoğu zaman e, bir trajedi yaşadığında o elini uzatmasını beklediği devleti orada bulamadığını kendi yaşantısında da görmüş birisiyim. E, son örneğinde Hatay depreminde bütün boyutlarıyla gördük. Belki de en son örneğini Ilıç'ta gördük. Hmm. Erzincan'da olduğum için ayrıca hassas olduğum bir konuydu.
Buna baktığımızda şunu söyleyebilirim. Eğer bir devlet mekanizması yapısal olarak bir toplumun, bir ülkenin kaderini belirleyecek kararları, adımları atıyorsa, yani bir hükümet düzeyinde bunları yapıyorsa, bunun bir yapısal aklı ve yöntemi olması lazım. Bu insanı aşan, insana etki edecek ama insanı aşan alanlar diye söyleyeceğimiz yer. Bence Türkiye bunu çoktan terk etti. Türkiye bir planlama aklı olmayan bir ülke durumunda şu an. Devlet Planlama Teşkilatı'nın kapatılmasından bugüne stratejik plan denilen aslında bence bir hileden başka bir şey olmayan, devletin bütçesini ve imkanlarını nereye kullanacağını, yönelimini nereye doğru götüreceğini topluma açmadığı, tartışmadığı bir metodolojiyle yürütülen bir devlet yönetiminden bahsediyoruz. O yüzden birilerinin bir sabah kalkıp işte şuraya şu kadar büyük bir şey yapacağım, bu da devletimizin atılım projesi olarak dendiğinde onun ne fizibilitesi, ne aklı, ne e, profesyonel bir yapısının olmadığı bir evren. Geriye yerel yönetimler kalıyor. Yerel yönetimlerin de büyük oranda insan odaklı yaşamın çözümlerine ulaşacağı bir sistem olması gerektiğini, e, buna özellikle fokuslanması gerektiğini düşünen bir anlayıştayım. Türkiye'de tabii bu tartışılıyor. Yani merkezi yönetim, yerel yönetim meseleleri Türkiye'nin ikinci yüzyılın ana konuları. Bunlar daha da çok tartışılmaya ihtiyaç duyuluyor çünkü ihtiyacın olduğu yerden geliyor. Tabii biz bence burada şunu söylememiz gerekiyor. Kurumların rolleri ne, yerleri ne, beklentileri ne? Şimdi geçtiğimiz günlerde aklıma gelen bir detay, tabii güncel konular çok aktif gidiyor. Bazen bunlar çok normal geliyor. Hatırlar mısınız bizim iki bin on dokuz seçimlerinde Ekrem Başkanımızın çok önemli bir vaadi vardı. Kadınların istihdam ve hareket özgürlüğünü de sağlayacak kreş projeleri. Hı hı. Bazıları bunun çok gereksiz olduğunu, tartışmaya değer olmadığını, e, ana tartışmalarında başka büyük mega projelerden bahsetmişti ve başkanımız hakikaten insanı ve toplumu savunan bir şekilde kreşleri anlatmaya devam etmişti. E, bugün yüzün aşkın proje, şey var, kreşi var İstanbul'un. E, o alanda ben yönetiyordum. yüz kreşin üstünde kreşimiz var. Ne güzel toplum çocuk gelişimini olması gerektiği gibi aldığı bir kreş modeli oldu. Ama toplumun hiç fark etmediği bir şey oldu. Şimdi Sayın Murat Kurum aday oldu ve kreş projelerini açıkladı. Şimdi bazen bu şöyle açıklanıyor. Yani proje kopyaladı, oradan aldı, o aynısını tekrar ediyor. İyi fikir olduğu için biz kopyalamasından da çok mutluyuz. Ama başka bir şey söyleyeceğim. <laughs> Toplum şuna odaklanmalı. Bir ülkede Milli Eğitim Bakanlığı varsa ve o Milli Eğitim Bakanlığı hükümetin yönettiği bir yerse hükümetin adayı kreş vaat edemez. Biz devletin yapmadığını vaat ediyoruz. Çünkü orada eksikliği zaten eleştirdiğimiz için, yapılmadığı için büyük şehirde yapıyoruz. Ama <laughs> Milli Eğitim Bakanlığı'nı yöneten bir hükümetin adayı İstanbul'da kreş vaat edemez.
Ne vaat eder?
Ne hiçbir şey var o zaman.
Ee, ilk önce gider der ki, <laughs> ilk önce o yapısal sorunun orada çözülmediğini görür ve der ki orasının yapılmasını Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sağlayacağız der. Kendisi vaat etmez. Yani şu, şu rolü doğru tanımlamak gerekiyor. Ee, biz inşallah bir gün iktidar olursak bunu Milli Eğitim Bakanlığı eliyle çözmeyi vaat etmemiz gerekir.
Basit görünen bir önemli bir noktadan bahsediyorum. O yüzden bu evreni böyle ele almak gerekiyor. Biz e, toplumun ihtiyacı olan, e, ne yazık ki hükümetin gerçekleştirmediği her alana talip olmak zorundayız. Çünkü biz muhalefet e, diyoruz ki yanlış yönetim var ve bu yanlış yönetimin toplumda açtığı hasar var. Biz bunları kapatmakla ekstra iş ve yükümlülük alıyoruz. Biz sadece belediye hizmet veremeyiz. Biz Türkiye'de devletin eksik bıraktığı bütün alanlarda vatandaşı yalnız bırakmamak zorundayız.
Evet.
Biz bunun için çalıştık beş yıl İ B B'de. Şimdi yerel yönetimlerde, ilçe yönetimlerinde aynısını iddia edeceğiz. Biz bunu iddia edelim ama hükümetin adayı ilk önce, çünkü ben şu an hükümetin milli eğitim politikalarını en güçlü eleştiren kişinin bu durumda Murat Kurum olduğunu e, söyleyebilirim. E, çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim ihtiyacı eksikliğini kendisi görmüş ve ifade etmiş oluyor.
Peki ben